Hocam merhaba. Pruva İkon için sizden sadece 2 dakika rica ediyoruz. Evet, kapağımızda ilk dikkat çeken şey sizlerin de gördüğü gibi tek kaynak yeter ifadesi. Açıkça söylemeliyim ki günümüz şartlarını dikkate aldığımızda bu ifadenin altı gerçekten dopdolu. Kitabın içinde 54 konu anlatım sayfası, 144 yeni nesil, 276 adaptasyon, 582 kazanım odaklı soru ve 2249 yeni nesil etkinlik bulunuyor. Ayrıca kitabın haricinde dijital olarak tam 3821 matematik sorusu hediye ediliyor. Bu kadar soru kendi başına zaten 3 kitaplık bir soru bankası yapıyor. Peki kitabın tam ortasında Dijital X diye bir kavram var. Bu nedir? Evet, Dijital X, Pruva İkon kullanan öğretmenlerin bir yıl boyunca ücretsiz faydalanabileceği akıllı platformun ismidir. Birçok özelliği olmasına rağmen sadece bir kısmını sizinle paylaşıyoruz. Örneğin ders esnasında her sorunun akıllı tahtadan canlı çözüm videolarını kullanabilirsiniz. Dijital X soru havuzundan seviye ve kazanıma göre soru seçerek yazılı sınav yapabilirsiniz. Kitaptan ödevlendirme yaparak öğrencilerinizi canlı takip edebilirsiniz. Sınav saatini ve süresini kendiniz belirleyerek online sınav yapabilirsiniz. Öğrencinizin başarı düzeyini konu bazlı, kazanım bazlı ve soru bazlı ayrı ayrı takip edebilirsiniz. İçinde 3821 matematik sorusunun tamamen ücretsiz verildiği bu harika platform hem ekonomik olması hem de soru çeşitliliği açısından size ve öğrencilerinize ciddi bir katkı sağlayacaktır. Peki kitabımızın konu işleme mantığı nasıl? Öncelikle her üniteyi 5 basamaklı bir sistemle anlatıyoruz. Bilgi ekranı başlığıyla özet bir konu anlatım yapıyoruz. Kısa notlar için hemen altında, uzun notlar içinse yan sayfada geniş bir alan veriyoruz. Yapabilirsin bölümünde pekiştirme amaçlı hem kitaptan hem de akıllı tahtadan interaktif etkinlikler ve açık uçlu sorular veriyoruz. Fokus testi başlığında kazanıma yönelik sorularla öğrenilen bilgileri test ediyoruz. Adaptasyon testi adımında ise yeni nesil soruları geçmeden ısındırma amaçlı sorular veriyoruz. Ve son olarak 5. basamakta ise ünite sonunda MEB'le birebir uyumlu yeni nesil testler vererek bir üniteyi bitirmiş oluyoruz. Özetlersek yıllarca tecrübe edilmiş klasik öğrenme modellerinden kopmamakla birlikte yeni nesil düşünme becerilerini öğrencilerimizi sıkmadan ve korkutmadan işleyen bir kitap hazırladık. Ayrıca teknolojiyi en yalın haliyle kafa karıştırmadan ve iş görmek amacıyla gerektiği kadar vermeye çalıştık. Son olarak değerli hocam, İkon o kadar dolu ki kapağındaki tek kaynak yeter ifadesinin hakkını gerçekten veriyor. Sizlere tavsiyem ikonu incelemeden karar vermeyin. Pruvanız açık olsun.